Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon sekiz, sezon dokuz, sezon on, sezon on iki Dünyanın Birincisi. Bugün Gnar'a karşı oynayacağız. Karşımızda Challenger Karma var. bir milyon dokuz yüz bin ustalık puanlı Gnar'a karşı oynayacağız. yüz on altı K Master, üç yüz K Karma, yüz kırk bir K Jinx, sekiz yüz K Kai'Sa. Bizde bir milyon Nasus. yüz kırk dört K'da neymiş bu abi? Nocturne mü? Evet, Nocturne. Şu an Karma inanılmaz O P. Umarım oyunun içinden geçmez. Senna ile Pantheon da inanılmaz O P. Rakip takımın kompu güzel. Mastery'i de şöyle oynanacak hani. Karma onu bufflayacak. Bence rakibin kompu bizimkinden daha iyi. Ya bu oyun şöyle başlayalım mı? İçimden geldi. Map'i kapatalım bir. Girdiğim eşya dilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Tanrıçanın gözyaşıyla başladık. Şimdi rakip takımı göstereceğim. Ustalık iki yüz kırk yedi L P'yiz. yüzde altmış kazanma oranımız var. Ormancımız yüzde elli kazanma oranı. Yani coin flip. Şu an parayı attık, yazı tura yapıyoruz. O da Nocturne ikincisi. yüzde altmış kazanma oranı var Nocturne'e. Grandmaster üç yüz altmış iki, Grandmaster dört yüz otuz dört. Geçen sezon Challenger. Ustalık üç yüz on bir. Lulu ikincisi bu da. Bu ne oğlum? Herkes ikinciye bak. İkinci, ben ikinci, bu da ikinci. Rakip takımda bu şekilde. Geçen sezon Challenger bir Gnar'ımız var. Bu da Challenger, bu da Challenger, yedi yüz on altı L P. Sanırım birazcık korkmamız lazım bu karmadan. Bu elemanda da Pantheon on yedinciliği var. Pantheon yüzde seksen dokuz kazanma oranı. Koridor aşamasına geldik. Şöyle bir minyonumuza vuralım. Q'muzu atalım. Şu öndeki minyon ölmeyecek gibi bak. Hoşuma gidiyor o. Hoppala, altı stack olduk. Şimdiden videoya like atıp abone olmayı unutmayın. İkinci kanalı destekleyin. Böyle bir challenger emote atalım da biraz korksun bizden. Arkadaşlar yavaş yavaş oynayacağız. Gnar'a karşı bir şey yapamazsınız. Geliyor uzaktan bumerang yolluyor bize. Mega Gnar olduğunda da stunlayacak falan mesela. Minyona geldim bak, hemen W atacak. Burada umarım büyük minyonu alabiliriz. Gnar gelip bir W'sunu sallar. Q'sunun hasarı da baya fazlaymış. Ben bir tane daha Q'ya verdim. Karışım bastık. Yavaş yavaş oynayacağız. Levent Firavun Nasus'la iyi oldu. Hoş geldin Levent. Bugün sizlere Nasus'un tüm inceliklerini göstereceğim ve beraber Nasus birincisi olacağız. Karma ile Gnar benden güçlü gelme yazdım. Zaten o minyonu almayacaktık. kırk altınımız da geldi. Yo, ayrılmadık. <laughs> Ozan'la Melis beraber yaşıyor Almanya'da bu arada, chat'teki modlar. Melis hemen kıskanıyor Ozan kardeşimle beni. O seni kaybetmiş. Ben ayrıldım ya. Yani kıskançlığa gelemiyorum chat ben. Birazcık da işimi engelliyordu o muhabbet. Bak yemin ederim ben hayatımda kimseyi aldatmadım. Hatta bir defa aldatıldım. Bu ilişkim değil, ondan önceki ilişkimde. Sonra kızın dünyasını kararttım tabi de. Dediğim gibi ben kıskançlık muhabbetine gelemiyorum ya. Sonuçta bir ilişkideysek ikimiz de birbirimize güveniriz değil mi? Niye başka birini kıskanasın? Şimdi Gnar kardeşim beni bir fırlatacak kule altına. Değişken kuvvet karışımımız geldi. Dakika altıyı bekleyeceğiz. Teleport atacağız. Onun anısı gelir mi? Bakarız ya.
An enemy has been slain.
Kule altını vermemek için W attım ama yine de vereceğiz.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Tamam, dakika altı oldu, hemen bir base'imizi atalım, tekrardan gelip farmlamaya devam edelim. Yapabileceğimiz ekstra bir şey yok arkadaşlar. Geldim buradan teleportumu aldım. Belki Gnar'ı bile keseriz bak şu an. Bunu aldım. Teleportu bir anda koydum. Bir tane daha bundan aldım. Bir tane totem. Haydi bakalım.
An ally has been slain.
O milyon da alamayacağız. Nasus birinciliği geliyor mu yoksa? Atsın base'ini, sıkıntı yok. Seven kıskanır abi. Abi sev sevgisinde sıkıntı yoktu zaten. Ben sevdiğini biliyorum. Kızla hiçbir sıkıntımız yoktu bu arada. Sadece uzak mesafe. Yani İzmir'de yaşıyordu. Uzak mesafeye de çok gelemiyorum ben. Böylesi daha iyi ya. Ben işime odaklanan bir insanım arkadaşlar. Ona da çok zaman ayıramıyordum yani. Tamam ilgi delisi falan değildi ama yine de kız arkadaşına zaman ayırman gerekir. Ben o kadar ayıramıyordum yani. Ama yani beş altın.
Down.
Hayaleti basalım hadi. beş altın daha.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Aa, değişken kuvvet karışımını bastım ama. yedi yüz altınım şu an boşa gitti. Abi nasıl videoları fazla sıkmadım mı? Yo, gayet eğlenceli. Ne güzel matchup öğreniyorsun. Ayrıca bunları ikinci kanala atıyorum ben. Birinci kanala farklı videolar geliyor. O ping atanın ben var ya. Bu adam bende şeymiş zaten, engelliymiş. sıfır üç oynuyor. Abi after party'de bulursun yenisini, sorun yok. Ben parti ortamından kimseye sevgili olmam ya. Hepsi garip tipler yani. Geldi bizi bir duvara vurabilir Gnar kardeşimiz. Büyük milyon alırken bir şeyler yapacak. Oha, kuleye kafa atıyor. Partide ben dansımı ediyorum. iki üç insanla tanışıyorum. Sonra salıyorum yani. Bu kadar. Kim atıyor o pingi, yeter ya. Allah Allah. Bu da bende engelliymiş galiba. İkisi de bende engelliymiş bak bu ikisi. Engelli olduğunu nasıl anladın kanka? Şey vardı üzerinde. Şuradaki e, bunlar kapalıydı yani. Bak bunda mesela görüyorsun açık. Beceri karışımı geldi. Hayaletim gelsin öleceksin kanka.
You have slain an enemy.
Ormancımız güzel oynuyor ama iki tane inter var takımda. Hızlı base atak. Arkadaşlar bu sezon Nasus şu eşyadan dolayı çok O P. Zebannos'un bug'ları neydi? Bir tane ulti açınca işte Q atmama bug'ı var. Çok fazla bug'ı var ya, saymakla bitmiyor. Kule altınlarını verdik ama Gnar'ı bir kez daha keseceğim. Bir Mega Gnar olsun, küçülsün gireriz. Hatta Mega Gnar haline bile girebilirim ha. Bugün bir güzel oynuyoruz ya chat. Sanırım partide deşarj oldum ya. Oyunuma yansıdı bu. Şom ağzımı açtım, hemen oyunu kaybedeceğiz. Allah'ım lütfen kaybetmeyelim. Tek isteğim yine almak. Biri mi geldi bana, bu niye üzerime koştu? Biraz kompleksli gibisin. O ne demek lan? Nereden çıkardın? İnsanlar bu götünden element uyduruyor ya, çok hoşuma gidiyor. Tao göt dedi. Nasıl der? Ping atalım buralara. Tamam, onu aldılar. Şöyle bir çalıya pusacağız chat. Nar ittirecek, keseceğim. Ben bir narım, ben bir narım. Sürekli bir şeyler atarım.
Rampage.
Grandmaster by the way. Değil mi bu adam Grandmaster'dı? Sanki böyle bronz elo'da oynuyormuşuz gibi rakibimizi bir güzel kesiyoruz. Halbuki karşımızda Challenger bir Karma var. dört tane de Grandmaster mı vardı? Hatırlayamadım ki, bakarız birazdan. Bu oyun Sojin build'i yapacağız. Takım F F atıyor, gördünüz mü? Bunu bitirelim. Adam altı yüz elli altın verdi.
Enemy double kill.
bir üç elemanı üç üç yaptılar ya. Dakika yirmide dokuz yüz stack yapamazsın ki.
An ally has been slain. Enemy double kill. Shut down.
Kaybettiğimiz oyunu saçmalığına bakar mısınız arkadaşlar? Üçüncü ejder gidiyor. Bunu alırsak kazanırız oyunu bu arada.
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain.
Ya ben birini engellediysem adam baya kötü oynuyordur ya. Baksana bunlar da ölmeye devam.
Enemy double kill. You have been
Yazmayacağım bir şey. Ben kendimi mute'leyeyim ya. Durduk yere ban yiyeceğiz şimdi. Ben takım savaşına gelmeyeceğim bu arada. Dümdüz ilerliyorum. Master beni bir kez daha kesebilir ha, söyleyeyim size. Guinsoo'su falan var. Burası da çok off position. Arkamdan geliyor.
An ally has been slain.
Ultisi yok.
Shut down.
Alacaklar ki baronu. Arkadaşlar bence scale olalım. Takımla hiç oynamayalım. Kazanırız. Ya ben yayındayken nedense ayrı ittiremiyorum ya. Ayrı ittiresim kaçıyor böyle.
Your team has destroyed a turret.
Gnar teleport mu attı?
Ally has been slain. An enemy has been slain. Enemy killing spree.
Kai'Sa senin ben var ya. Adam bana ejder kestiriyor ya. Şunun tipe bak, bomboş geziyor map'te. Neden Twitch'te açmıyorsun? Twitch çünkü ee, haklarımızı yiyen bir yer ya. Doğru söyledim mi? Twitch'te yayın açıyorsun abi. Bir aboneye iki buçuk T L kazanıyorsun. Çok saçma bir yer ya. Sihirdar Vadisi'ni keşfediyor değil mi? Bak şu an arkasına iki kişiyi taktı. beş yüz stack olmuşuz, gayet güzel.
You have slain an enemy. An ally has been slain.
Gitti top lane'de öldü bak. YouTube'da yüzde yetmişini biz alıyoruz. yüzde otuzunu YouTube alıyor. yüzde yetmişinin de yüzde on beşini devlet alıyor. <laughs> Vergi olarak yani.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Arkadaşlar kazandığınız her kuruştan vergi ödüyorsunuz. Benim şöyle mesela eskiden şirketim vardı. Anlatacağım bir saniye. Şu olarak bir tane bundan alayım, bir tane şundan alayım. Eskiden şirketim vardı, sonradan şey sistemi geldi. Şu an mesela YouTube bize parayı yatırıyor. Ziraat Bankası'nı seçtim ya ben. Samet teşekkürler abonelik için, hoş geldin. Ziraat Bankası'na mesela ayrı bir hesabım var benim. Oraya para yatıyor YouTube'dan. Otomatikman yüzde on beşi kesiliyor. Onu da devlet vergi olarak alıyor. Ama yani ülkede o kadar çok vergi kaçıran var ki böyle türlü türlü yollarla. Bir tek biz eziliyoruz yani. Bizden böyle direkt istediği gibi alıyor yani vergiyi. Kick'ten teklif gelse yayın yapar mıydın? Tabii ki yaparım abi. Kick yüzde doksan beş veriyor yani. E şu an orada yayın yapanlar babasının hayrına yapmıyor ki zaten. Adamlar teklif aldığı için yapıyor.
Killing spree. An enemy
Çok güzel. Ufaktan oyunun sonuna geliyor gibiyiz. İzleyenler like'ınızı bastınız değil mi? Jinx'imiz hile olabilir bu arada. Jinx'i raporlayacağım oyun sonu.
rampage.
beş altın.
Dominating. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Bir güzel oyunun sonuna geldik. Hadi gelin kaç L P kazanmışız bir bakalım. Artı yirmi üç L P geldi. iki yüz yetmiş L P olduk. Nasus ile S kazandık. sekiz iki dört. on iki bin altı yüz altında oyundaki en yüksek. bir iki. üçüncü altını kastık. Hasar tablosuna geldiğimizde de yirmi bir bin beş yüzde. Koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Kulelere fazla vurabildik mi? Oy on dört bin altı yüzde. Bu oyunda gökdelenimiz bir güzel dikildi. Hemen raporlamaya başlıyoruz. Öncelikle bunu hileden raporlayacağım. Bir de buradan raporlayacağım. Bana hile gibi geldi. Bu da toksikti. Bunu da böyle raporlayalım. Bir daha engelleyelim engelli değilse. Nocturne güzel oynadı. Lulu'yu çok izleyemedim. Tekrardan şöyle göstereyim. Challenger, ustalık, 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 ustalık. Challenger bir karmayı yendik. Ufaktan da videonun sonuna geliyoruz. Yayındakiler siz üzerinize alınmayın. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Mükemmel bir gün geçirin. Tao kaçar. Hoşçakalın. Bye bye. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün ormanda Fiddlesticks oynayacağız. Jahrein hesabındayım. Batı sunucusundayız. Karşımızda Volibear var. yüz yetmiş üç K, Qiyana elli K. Bu ne abi? Varus mu? Varus.
Böyle bir oyundayız. Aynı zamanda yayındayım. Şu map'i açabiliriz artık. T R sunucusunda ghostlanıyordum. Şu an muhtemelen ghostlanmayacağız. Tam olarak şu anda videoya like atıp abone olmayı unutmayın. İkinci kanalı güzelce bir destekleyin ki daha çok content çekeyim o kanala. Daha farklı karakterler gelmeye devam etsin. Oo, Kamil iyi oldu. Teşekkürler Kamil. Fiddlestick abuk subuk sesler çıkarıyor. Buradan şunu mu alsam bunu mu ya? Ben bunu daha çok seviyorum. Pot almayacağım. Pot almazsanız elli altın kâra geçiyorsunuz. Mavimize ilerleyelim. Deniz hoş geldin. Teşekkürler. Nasılsın? Öyle bir pasifini bıraktın. Nautilus'tan bir invade denemesi gelebilir. Aa, girişimizi yapmadık. Hmm, burası top lane değil. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün ormanda Fiddlesticks oynayıp rakiplerin içinden geçeceğiz. Arkadaşlar bakın, gerçekten şu an habaset bozuk beş ya. yirmi yetenek hızı veriyor ulti için. yirmi beş kendinden geliyor. Üzerine ründen giriyoruz bakın. Habire ulti atıyoruz. Fiddle'da da ulti atınca rakipleri tekliyorsun. Üzerine bunun pasifi rakibin büyü direncini kırıp damage atıyor. Ya şu an Fiddle oynamayanın aklı yoktur, öyle diyeyim size. İlk bunu alıyorsun. Sonra roket kemer. Rakip takımda tank varsa sonra bir Liandry. üç tane tank olduğu için Liandry alacağım. Sonra bir tane Shadow Flame. Sonra bir Rabadon. Kamil'cim üyelik için teşekkür ederim bu arada. Kesene bereket kardeşim. <laughs> He. Bu arada Adanalı olan var mı chatte? Adana'da olup benimle böyle fotoğraf çektiren oldu mu aranızda? Geldin W çekmeye başladın. Bir güzel kite'lıyorsun. Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola. Çok hızlı orman döneceğiz ama Aatrox yardımcı olmadığı için bir tık daha yavaşlayabiliriz. Burada şöyle yapalım. W'yu basalım. İkisini birden kesiyoruz. Q açacağım. Rakip ormancı gelebilir diye Q açtım bu arada. Normalde E açılıyor. Bu arada bir bir tık beni korkuttu. Talha Kurtoğlu Firavun nasıl yolda? Hoş geldiniz beyefendi. Teşekkürler destek için. Kanaldaki izleyicilerin yüzde üç nokta beşi kadınmış bu arada. Kimler kadın şu an chatte? Gizli gizli izliyorlardır. Birden aklıma geldi, merak ettim. Mesela Adro'da yüzde beş ya da yüzde sekiz olması lazım. Kızlar A D C oynadığı için Adro'yu izliyor. Bak bu karışım geldi, hemen bastım. kırk altın verecek bana. Özel Starbucks'ta denk gelmiştik bir kere. Doğrudur kankim. Bir tane daha W'ye verdim. Güzelce burayı kesiyorum. Sanırım bizim red buff gitmiş. Adam maviye gittiğine göre. Yo, gitmemiş, güzel. Tatlış tatlış orman dönüyoruz. Onu çarplamak zorunda kaldım ya. Yanlış orman döndük biraz. Bu arada inanılmaz yavaş döndüm, onun farkındayım. Normalde dakika üç on beşte falan bunların hepsini dönmem gerekiyordu. Belki botu oynarız. Gerçekten ama West'teki insanlar daha farklı oynuyor oyunu.
First blood.
Kafaları çalışıyor lan, baksanıza. Çalıya pusuyorlar lan. Çok iyi. Neredeyse ölüyordu. T R'de böyle Fiddlestick oynarken yani level altıya kadar asla gank atamıyorsun. Güzel flash'ını aldık. Bir hızlı base atalım. beş altın. Videoya hala like atmadıysan like'ını atıyorsun. İzliyorum, görüyorum seni, yemek yiyorsun. Base'imizi attık. Habasete başlıyorum. Buradan bunu aldım. Buradan şunu almayacağım. Bunu alacağım. Top lane'e ilerliyorum. G T hoş geldin. Şu an Nasus ikincisiyiz ya. Birinci olamadık. Ben yayın dışı bir challenger'a kasarım. Ondan sonra yayına gelirim böyle. Nasus oynarım bir tane. Birinci oluruz herhalde yani. Öyle olabilirim. Çok ghostlanıyoruz. Gördünüz abi, hani Trundle'la Nasus'u aynı anda banladılar. Ana Gmail Firavun Nasus'lu olmuş. Hoş geldiniz. Ya Fiddle'ın tek sıkıcı yanı ne biliyor musunuz? Level altıya kadar böyle sadece W'ye basıyorsun yani. Kurtçukları almayı deneyeceğim.
O yüzden smite'ı kullanmayalım. Qiyana kayıp gibi duruyor. Oo selam bro. Ay alamadım. Aa! Troll tao, troll tao. Neden böyle trollsün? Oh my god Aatrox. Bir saattir sana ping atıyorum dostum. Neden gelmiyorsun? Ya. Helal lan Aatrox. Satmadım oğlum, kazandırdım orayı direkt. Aatrox geç geldi bu arada. Gerçekten bak. Şunu çaldırmam birazcık fail oldu. Onun farkındayım. Otomatik saldırımın damage'ini bilmiyordum. Şurada mesela Aatrox ittiriyordu. Keşke orayı izleyebilseydiniz yani. Haritayı izliyor muydunuz? Nasıl olduysa Tahm Kench ondan önce geldi. Sylas'a lafım yok. Sanırım Sylas base'deydi. Ay! Çaldı. Ayın. Ayın ayı. Traitor. Hissediyordum ha böyle bir şey yapacağını da. Çünkü şuraya totem attılar. Artık altı level olabilir miyim ya, beş altın. Sanırım golem üzerine kırmızı alınca altı olacağız. Sonra bir bot oynayacağım. Arkadaşlar sağdaki ekrana bakıyorum, adam geliyor smite atıyor, ne yapayım. Çalsın, bir şey olmaz ya. Hiç geri düşmedik bu arada. Dediğim gibi burayı alıp altı olacağım. Oyunun içinden geçeceğim. Abaset de bitiyor. Hatta ben bir mid'e mi gank atsam? Ama bot atmak daha garanti oluyor. İkisini birden kesersen oyunu kazanıyorsun. Totemim yok valla. Bak değişken kuvvet karışımı geldi. Are you ready chat? If you are ready, I am also ready. Ultisi var bunun ya. Flash mı attı? Flash attı bu arada, yoksa o kadar kaçamazdı. Sonra demeyin abi fail ulti falan. Ben base atayım, abaset bitsin. Tamam, oyunumuz şu an başlıyor arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Atmadı mı? Oğlum nasıl bu kadar hızlı yürümüş olabilir ki? Adamın yürüdüğü hızı gördünüz yani. Ayakkabısı yok. Adam şuradan şuraya ışınlandı yani. Tekrarını izleriz. Dakika sekiz falandı. Hatırlatın bana. Şu an ultimiz seksen dokuz saniyede geliyor. Gayet güzel. Burada sanırım ejderi de alıyor. üç, iki, bir çaldım. Abi stres yapma, halledersin. Ne stres yapayım oğlum? Dümdüz taşıyacağım oyunu zaten. Sıkıntı yok. Tamam, şu an buradan gözükmüyoruz. Habaset power. Habaset power.
Double kill.
Abi ben de kule altına alayım abi. Bak şimdi bir tane de cooldown bot çekeceğiz. Keyfimiz yerine gelecek. Bu arada R hangi ara geldi lan yazmış bak. Gördünüz mü? R çok hızlı geliyor. Şu an şu yükleri toplayayım bak. üç kişiden almamışım. Tahm Kench, Volibear, Qiyana. Onları da alırsam kırk saniyede bir ulti atabiliyoruz. Ve ultimiz inanılmaz damage çıkarıyor. Sıra top lane'de. Levelde geriyim sanıyordum da bak aynı leveliz ha. Geliyorum oraya.
Enemy has been slain.
Bak bunları almazını izleyin. Next station top lane. Lan sana iki tane skor aldırdım. Niye ölüyorsun? Beceri karışımı geldi. Flash'ı da atın bu arada. Zaten iki yüz elli saniyede geliyor şunun sayesinde. Bir base daha atalım, bota inelim ya. Buradan şuraya kadar yürürsem boşa zaman gider. Onun yerine gider bir tane şundan alırız. Ya da bunu alıp birazcık daha mı cooldown yapsak? Neyse alabiliyorum, güzel. Hiç totem alamadım ya chat. Param nedense yetmiyor. Liandry ve Vadiyara'nın altı temini alsan çok iyi, fena yakıyor. Teşekkürler Rümeysa. Şöyle yapacağız bak. Bunu alacağım. Bu çok önemli. Hem ucuz bir eşya. Sonrasında Liandry alacağım. Sonra bunu alacağım. Bu build'i aynen böyle yaparsan gelen geçen tek yiyor. Ya üç tane asistim var ya, onlar skor olsaydı çok daha iyi olurdu. Ben direkt koşuyorum ya bota. Yürü lan Fiddle, yürü yürü.
Ally has been slain. You have been slain.
Vallahi iyi oldu ya.
An enemy has been
Ama nedense Varus'a damage çıkaramadım. Onu da öldür hadi. Halal. Onu da öldür hadi. Oy. Bir de ilerleyen dakikalarda bu ayakkabıyı dönüştürmemiz lazım. Cooldown değil de Magic Pen yapacağız. Aa, ejder çok önemli. Borç rünü var galiba, alsana totem. Yok ya, totem için borca girmem mantıksız oluyor. Eşya için girersin. Eşya aldığında snowball etkisini yakalıyorsun. Kar top etkisini. Mesela diyelim bir tane eşya aldım. Şunu aldım. Nerede o? Bunu aldım. Bu bana skor aldırıyor yani adamı yakaladığım için vesaire. Geleceğim Aatrox.
An enemy has been slain.
Ya hiçbir şey basamıyorum. C C yedim. Aa, hile mi bu lan? Titredi de aynı ha Varus bu arada. Ben mi yanlış gördüm bilmiyorum ama ya anlık bir titredi karakter. Abi sen de herkese hile diyorsun. Şurada da bak garip bir hareket yapmıştı o flash atarken. Oyun başında hile değildi ama sonradan açmış olabilir. Arkadaşlar bak ben on dört yıldır bu oyunu oynuyorum. Bana garip gelen şeyleri söylemek zorundayım. Yoksa içimde kalır. Borçunu faiz mi alıyor? Borçunu şey yapıyor. elli ya da yüz altın ekstradan alıyor senden. Kaç alıyormuş bakayım? elli altın alıyor.
Ally has been slain.
Yardım edeydin ya reis. Aatrox geldi, dünyaların sonu. Oh! Halen Qiyana'yı kesemedik ultiyle.
Your turret has been destroyed.
Ally has been slain.
Babişko tek yedin ya. Fiddle'ın eski Drain W'su daha iyiydi ya.
You have been
Saçma oynadım burayı, özür dilerim. bir dört olduk bu arada. Baya berbat oynamaya başladım. Güzel. Helal takım.
double kill.
Varus'u izliyoruz. Banshee almış.
Slain.
Tamam, satmayacağım chat. on bir leveliz. Ultimiz bir daha gelişti. Şimdi burada yine pusu yersem çıldırırım ama. Zhonya almayacağım. Liandry alacağım. Ben Fiddle'a Zhonya almıyorum bu arada yani. Düşününce mantıklı hani basıyorsun işte. Hasar yemez yapıyor seni de. Damage'ini çok düşürüyor. Ben bir tık daha agresif oynuyorum chat. Ya şunlar tank olmasa böyle daha zayıf karakterler olsa tek yiyecekler. Bak bunda da bu var. Bu da gitmiş bundan almış. Bu da Merkür almış. Yani hepsi beni counterlayan eşyaları almış. Belki buradan Varus'u atlarım. Hmm, Varus tapa çıktı. Eleman buraya mı atladı?
Has been slain. Has been slain.
Güzel. Gayet güzel. Bir tık şanssızlık oldu sanki orada ya. Varus burada beni ultilerse canımı sıkar. West daha eğlenceli geldi bak ha. Çok ciddiyim. Biri gelecek buraya. Ne? Ölmedi. Güzel öldüler. Hanım Liandry'yi acil getir yoksa oyun kaybedeceğiz. Asist yapmaktan ciğerim soldu. Bizim çocuğun Dominik alması lazım. Bak bunu aldım, ben bunu aldıysam ölmeyeceğim, size söz. Bak şu çocuk inanılmaz fazla ölüyor. Oyunu kaybettiren aslında Lucian'a. Biraz da Sylas ölmeye meyilli. Aatrox'a taşımaya meyilli. Ben bunu atlasam hasar yemeyecek. Char güzel ya. Çöp değil arkadaşlar. Sadece dediğim gibi bakın. üç tane tank olduğu için oynatmıyorlar. Burayı bir taramam gerekiyor. Varus'un üzerinde o varken ben oynayamam onu. Nerede olduğumu göstermemem gerekiyor.
Enemy has been slain. You have slain an enemy. Double kill.
Yani Fiddlesticks gücü.
Your team has destroyed a turret.
Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Rümeysa, yirmi altı yaşındayım. Konya Selçuk Üniversitesi'nden mezun oldum ama üniversiteyi ben şey için okumadım ya. Yani hiçbir zaman böyle üniversite üzerinden bir meslek düşünmedim. Neden diyeceksiniz? Türkiye'de iş bulması inanılmaz zor. Ben hep her zaman şu an yaptığım mesleği yapmak istemişimdir ve inanılmaz eğleniyorum şu an yani, gayet güzel. Artı yirmi üç L P aldık. Zümrüt ikiyiz. üç beş on dört. Oğlum çok kötü oynamışım lan. dokuz bin altın, yirmi bin hasar. Yani çok fazla asist yaptım. Eşya alamadım, o yüzden demek çıkaramadık. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize mükemmel bakın. Tao kaçar. Hoşçakalın. Bye bye.